Atomun büyüklüğü. Tüm kainatın en küçük ve en temel yapıtaşı atomdur. Atomlar olağanüstü derecede küçüktürler. Normal mikroskoplarla atomu tespit etmek hiçbir şekilde mümkün değildir. Atomun olağanüstü küçüklüğünü şu örneklerle anlatmak mümkündür. Atomun çapı milimetrenin milyonda biri kadardır. Yani yüz milyon atom yan yana konulduğunda elde edeceğimiz uzunluk sadece bir santimetredir. Bir kitabın tek bir sayfası ise yaklaşık bir milyon atom kalınlığındadır. Hücrede görev yapan büyükçe bir protein yaklaşık beş yüz bin atomdan oluşur. Tek bir hücremizde ise yaklaşık kırk milyon atom bulunur. Tek bir tuz tanesindeki atomları sayacak olsak, günün yirmi dört saati hiç durmadan her saniye bir milyon atom saydığımızı düşündüğümüzde beş yüz yıldan fazla zamana ihtiyacımız olacaktır. Yalnızca bu cümlenin içine ise yaklaşık yüz yirmi beş milyon atom sığmaktadır. Hücrelerimiz, yediklerimiz, içtiklerimiz, evlerimiz, dağlar, denizler, yedi gök, ay, güneş, birbirinden ihtişamlı gezegenler, yıldızlar, galaksiler, kısacası her şey boyutu milimetrenin milyonda biri kadar olan atomlardan oluşur. Allah tüm bunları küçücük bir zerreden yaratmaya kadir olduğu gibi bunların tümünü sebepsiz olarak yoktan var etmeye de kadirdir. Rabbimiz bir ayetinde şöyle buyurur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O, gökleri ve yeri hak olarak yaratandır. Onun ol dediği gün her şey oluverir. Onun sözü haktır. Sura üfürüldüğü gün mülk O'nundur. O, gaybı ve müşahede edilebileni bilendir. O, hüküm ve hikmet sahibi olandır, haberdar olandır.